Adam olarak.
Yani Demirspor'un beklentisiyle doğru orantılı bir yerde bekle, bitmedi tabii.
Nasıl geçti Adana Demirspor'un?
Şu anda dokuzuncu sıradayız. yirmi dört puanımız var. E, playoff'un içindeki takımların ikisi yirmi dokuz, ikisi otuz bir, biri otuz altı, biri de kırk bir galiba. Yani birinciyle on yedi puan, ikinciyle on iki puan. Diğerleriyle yedişer ve beşer puan bir mesafe var. E şimdi tabii bu kolay değil bunları kapatmak. Çünkü bir tane takım değiller yani. Dolayısıyla bizim de hedefimiz başından beri başarılı bir takım olalım. Onunla ilgili çalışma yapılmış, onunla ilgili harcama yapılmış, onunla ilgili bir hedefle yola çıkılmış. Ama takdir edersiniz hazırlıkların başladıktan birkaç hafta sonra ancak yönetim kurulu seçilebilmiş ve Sayın Başkanımız gelmiş. Çok zor durumda bu takımın hem ekonomisini toparlamak hem personelini oluşturmak, oyuncu kadrosunu oluşturmak ki çünkü geçen seneden bir kurtuluşla e, Batuhan'ın dışında oyuncu da kalmamış. Dolayısıyla şu anda yirmi sekiz kişilik kadromuz var. Demek yirmi altı tane yeni oyuncu katılmış buraya. E, bunları bir çırpıda yapmak, kısa vadede yapmak kolay şeyler değil. Doğru seçimler yapılmış. E, zaman zaman tabii bu ligin akışında beklentiler çok yüksek olduğundan çok değerli oyuncular e, alınmış ama kimisi uyum sağlayamamış, kimi kendi performansına gelememiş. Dolayısıyla biz de son beş maçında olduk. İki kupa maçı artı bir hazırlık maçıyla bir yedi tane maç oynadık ve benim geldiğim on ikinci hafta bitmişti. Ee, ve Hakan kardeşimizden takımı devraldık. Ve e, tabii her hocanın kendine özel e, yaptığı şeyler var. Herkes insanlara yaklaşımından tutun da yaptırmasına kadar farklıdır. Dolayısıyla biz de kendimize özel bir uygulamayla takımın e, gelişimine katkıda bulunmaya çalıştık. Ama bakıyorum ben e, puan anlamında biz Hakan kardeşimiz kadar daha iyi olamadık. İtiraf etmem lazım. Çünkü on beş puanı beş puanla alabildik. Ama e, bunun dışında da e, belki şu açıdan biraz daha bize olumlu bakıldı. E, oyun anlamında seyredenlerin e, e, zaman zaman kaybetmemize rağmen e, enteresandır, kayba rağmen e, güvenlerini kazandık. Aha bu takım yapar, bu takım toparlandı, bu takım iyi oynuyor. İmajı en azından.
Hocam araya gireceğim. Maçlar seksen dakika oynansaydı şu an kaç puandaydınız?
Yani üç tane maçı kazanmıştık yani. Dolayısıyla üç maçın e, düşünün yani kaç puansa hemen hemen otuzlu puanlar <laughs> gelirdi yani. İşin esprisi bu. Bir o var, bir şanssızlık var, bir hakem kardeşlerimizin kendilerinde kabullendiği, yaptığı hatalar var. Yani bunları sığınmak doğru değil belki ama ikinci devre tabii hakem olayı da çok önemli. Keşke var sistemi burada da olsaydı. Yani olsa sanırım bizim durumumuz çok farklı olabilirdi.
Yani e, tabii ki başarısızlığa kılıf aramak değil. Demek bir yerlerde hatamız var, bir yerlerde eksik yaptık. Şimdi e, bizi umutlandıran şu, umutlandıran şu. Adana Demirspor takımı bu sene çok önemli bir vizyon, çok önemli bir sinerji yakaladı. O da, e, o da pardon şurada ben baksayım saate. E, o da şu, e, bizim başkanımız çok önemli bir lider. E, onun yanında yönetim kurulumuz hepsi önemli iş adamları. on kişilik bir ekip. Çalışanlarımız, yeni, yeni S E O'muz var. Şimdi takımın kurumsallaşma anlamında çok önemli çalışmalar yapılıyor. Bunun yanında çok önemli bir taraftarımız var. Daha yetmiş sekizinci yılı geçenlerde kutladık. Yani bu takım bin dokuz yüz kırklara dayanan bir geçmiş var. Çok önemli bir camia. E, ve sağ olsunlar dışarıda içeride her maçta aslan gibi destekliyorlar bizi. Her türlü bir taraftar ne yapabilecekse her şeyi yapıyorlar. E, yerel medyamızdan tutun da Adana'ya kadar e, bu konuda bu başarının gelmesi adına çok önemli bir istek var. Herkes birbirine karşı sempatik bakıyor, güvenli bakıyor. Bu çok önemli bir şey. Her zaman yakalanacak bir şey değil. Yakalanmışken böyle şey biz de bekleneni yapabilelim. Dolayısıyla yirmi dört puanınızla siz Allah göstermesin bizim küme düşmeyle alakamız yok. Ama e, çoğu takım bu durumda aşama yapmak adına e, çok şey yapar, bekler. Biz beklemedik. Sayın Başkanımız katılımlarla ilgili sağ olsun bize olsun sınırsız bir destek verdi ve takımdan bir hayli sayıda oyuncumuz gidiyor, bir hayli sayıda oyuncumuz gelecek. Bunları kendisi açıklar tahmin ediyor medyaya. Dolayısıyla bu yeni katılımlarla bugün ayın ikisi, dokuz günlük bir aradan sonra e, haftada işte günde üç antrenmanda sabah sekiz, on bir ve on sekizde üç antrenmanda ayın on üçüne kadar yirmi dörde yakın antrenman yapacağız. E, hemen hemen üç dört tane hazırlık maçı oynayacağız. Ve son artık maç haftası, Karabük maç haftası da maç kaçında oynanacaksa bir gün evvel Adana'ya gelip maçımızı oynayacağız. Yani çok ciddi bir antrenman sayısıyla takımımızı hem fiziksel, hem taktiksel, hem sosyal, hem psikolojik anlamda yeni katılanlarla birlikte bir takım haline getirmeye çalışacağız. Hiç kolay bir şey değil bu. Ama e, başarmak zorundayız. Bahanesi yok bu işin. E, yönetim bizi maddi manevi desteği sınırsız veriyor. Oyuncularım sağ olsunlar e, çok istekliler. E, kendileri de e, sorguluyorlar yaptıklarını, acaba daha fazla olur muydu? Ben ama onların her şeyi dibine kadar, sonuna kadar yaptıkları kanaatindeyim. Tabii ki oyuncu kalitesini arttırmak gerekiyordu. O anlamda da bir girişimimiz oldu. Ee, biz tatil yapmadık antrenörler olarak.
Hocam araya girsem burada şimdi isim vermiyorsunuz e, futbolcu olarak.
Hı.
Hani takımda
Yani onları yani biz her, her yer. Yani takımın her pozisyonunda iki oyuncu olsun.
her yer. Anladım.
E, rekabet olsun. yirmi iki tane tabanca gibi oyuncu olsun. İki de kaleci deseniz yirmi dört diyelim buna. Yani dört artı yirmi. E, artı tabii genç takımdan aldığımız birkaç kardeşimizle kadromuzu bir yirmi altı kişiye falan dört artı yirmi iki şeklinde oluşturmak istiyoruz.
Ee, önemli çalışmalar yaptık. Önemli oyuncularla görüştük. Ee, dolayısıyla bize kimse gelmem demedi. Ama tabii oyuncu boyutu var, menajer boyutu var, takım boyutu var. Dolayısıyla bunların üçünü birleştirip de bir oyuncuyu getirmek hiç kolay olmuyor. Yani ben bunu daha yakından bildiğim için, içinde olduğum için. Hadi bindik özel uçaklarla, Belçikalar oradan, Almanyalar iki saatliğine otur, onda konuş, bunda konuş. Ailesi, yani yabancı oyuncu getirirken adam önce para demiyor. Önce şu, şu, şu var mı diyor. Şu, şundan sonra falan diyor. Yani inanın çok zor. Hiç kolay bir şey değil. Ama e, kolay olsa zaten orada biz olmuyoruz yani. <laughs> Dolayısıyla bu zorluğu aşarız inşallah. Yani e, bu bize olan güveni boşa çıkarmak istemiyoruz. İnan yirmi dört saat işin üstündeyiz yani.
Hocam Orkan ayrıldı. Siz Orkan'da nasıl bir gelecek görürsünüz?
Çok iyi, çok iyi bir gelecek görüyorum. Çok yetenekli.
Beşiktaş'ın da şu anda kampına dahil edilmesiyle alakalı bir düşünce var takımda. Belki önümüzdeki günlerde.
Yani Beşiktaş dahil ederse doğru yapar. Orkan tabii büyük bir takımdan e, gelince e, biraz adaptasyon güç oluyor. E, belki öyle bir sıkıntısı oldu. E, kafasının rahat olması lazım. E, biz çok seviyoruz onu. E, ben ona çok inanıyorum. Gelecekte de çok şeyler yapacağını düşünüyorum yani.
Bir de Batuhan'ı soracağım hocam.
Batuhan da çok yetenek, çok yetenekli bir oyuncu ama Batuhan da e, bir takıma gidip oynamak istedi.
Nasıl bir şey önü var?
Yani e, genç bir çocuk. Dolayısıyla bir kadroda olmanın ötesinde e, genç oyuncular oynayarak e, biz Batuhan'ı tam gözden çıkarmış değiliz. Yani kiralık gitmesini ben giderse öyle verelim diye düşündük. Ya bizim takımdan şu anda ayrılacak oyuncuların çoğu e, tamamıyla gitsin diye bir kanaatimiz yok. Genç oyuncular, yabancı oyuncularımız var, Türk oyuncularımız var. Ha bizim işte birkaç oyuncumuz da e, takım değiştirecekler, başka takımlara gidecekler. Onların yerine de yani giden oyuncularımızın bir çoğunluğu takımda yer bulamayan arkadaşlarımızdı. Yer bulan bir iki tane arkadaşımızın e, ayrılma kararı aldık. Onun dışında hiçbir sorun yok.
Son olarak şunu soracağım hocam. Bu sene böyle bir sosyal medyada da düştü. Taraftarla olan çok güzel bir diyaloğunuz oldu. Yılmaz Vural'a özgü bir diyalog gibi diyebiliriz.
Hatır, hatırlatmanlar ya.
Takım yok.
<laughs>
Takım oradaki sözünüzde durabilecek mi? Bu sene Süper Lig'e çıkacak mı?
Duracak tabii ya. Boş söylenmiş laf değil o. Tehlikeli bir söylem yani.
Bu sene yine Yılmaz Vural imzasını atacak mı?
<laughs> Allah'ın izniyle. Yani ben e, ve ekibim ve oyuncularım e, çok samimiyiz. Hakikaten. Yani zaten Demirspor taraftarı da siz samimi olun. Elinizden geleni yapın. Bize sağ olsunlar benim dönemimde iki tane maç kaybettik. Bir gençler maçı, bir Balıkesir maçı. Taraftarımız bize ufacık bir sistemde bulunmadı. Çünkü verilen çabayı, gayreti görüyor. Ya onu görmek istiyor onlar. Elinizden geleni yapın. Kaybediyorsanız da başımızın üstünde. Demirspor taraftarı çok kazanılmış maçtan sonra olumsuz kanaatini belirtti.
Düşünün, kazanılmış maçtan sonra. Ama e, onlar bir kere öncelikle futbol adına bir şey görmek istiyor. Bir uğraş, bir çaba görmek istiyor. İyi niyet görmek istiyor. Yani bu takımda bu var. Ama zaman zaman yetersiz kalınıyor. Kabullenmek lazım. İşte bizim de tespit ettiğimiz o yetersiz noktaları yeterli hale getirmek çabası var. Onlarla ilgili de hem maddi hem manevi e, yönetim kurulu büyük destek veriyor. İnşallah yanılgıya düşmeyiz. Çünkü inceleyip sık dokuyoruz. İnanın biz aramızda e, neler yapıyoruz birbirimize. E, sonuç olarak bu takımın iyiliği için e, ve doğru yaptığımızı düşünüyorum.
Ağzınıza sağlık hocam.
Sağ ol kardeşim.